Bu ateşe sen attın. Ne olur son kez bir dinle beni, yalnız bıraktın. Kalbimin derinlerinde deliriyorum yakın. Yine aklım ellerinde, ruhunu kime sattın? Kaybolurdun gözlerimde.
Biliyor musun? Hiç kimseyi seni sevdiğim kadar sevmedim. Sahip çıkmadım, sarmadım yaralarını. Umutsuz anımda karşıma çıkmıştın. Ben bile inanmamıştım. Nasıl da ansızın girdin hayatıma. Seninle karşılaştığımız gün Rabbim dedim. Bu ne güzel bir kader. Bu ne güzel kader örgüsü. Yüreğime çok yakışmıştı öpüşlerin. İşte o demiştim kendi kendime ama içimden sessizce. Sana aşık olmak da varmış kaderimde. O bir zamanlar umutla taşıdığım kalbim şimdi paramparça oldu. Gidişin aynı gelişin gibi olmuştu. Ansızın geldin, ansızın gittin. Beni senle yarım bıraktın.
Son kez yüzünü görmeye değmez miyim ben insafsaken yüzümü görmeden edersin eyvah. Kuru bir selam gönder, tükendim artık yeter. Böyle vefasız mı biter aşk dediğin?
Oysa ben kana kana, doya doya sevmiştim seni. Aklıma silah dayamışçasına mecburmuş gibi. Giderken bir cümle kurmanı beklerdim. Elvedadan önce. Yorgun olan bendim. Seni düşünen de ama ayrılığı seçen sen oldun. Bir ben sevdim seni. Özlemin yüreğimde, yokluğunu kirpiğimde çoğalttım. Sen gittin. Bütün ağaçlar yaprak döktü. Kuşlar bile göçüp gitti ardından. Sen hayallerimizi ateşe attın. Karanlık aydınlıktan, yalan ise doğrudan kaçarmış şimdi. Kırdığın kalbin sahibine iyi bak. Sanma ki sen yokken yüzüm solacak. Sanma ki gözlerimin feri sönecek bakışlarımda.
Bilirsin beni, içimde fırtınalar kopsa da yüzümde rüzgar esmez benim. Sen de bir gün anlayacaksın aşkın değerini. Dilin söylemese de vicdanın söyleyecek sana olan sevgimi. Şimdi git sevgili. Ne denir ki gidene? Elvedasız git ve sakın geri dönme.
Bu ateşe sen attın. Ne olur son kez bir dinle, beni yalnız bıraktın. Kalbimin derinlerinde deliriyorum yakın. Yine aklım ellerinde, ruhunu kime sattın? Kaybolurdun gözlerim.